Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uygun fiyatla alabileceğiniz bir oyuncu bilgisayarı inceleyeceğiz. Fiyatımız 7850 TL. Casper Excalibur G770 olarak geçiyor bunun modeli. Cihazımızda i5 10. nesil işlemci, 16 GB RAM, 256 GB SSD. Bunun yanında GTX 1650 Ti var. Hemen kutusundan çıkartalım. Şurada bir şey var, bandrolü açılmış gibi sanki ama çok da önemli değil, bakacağız içine. Evet, kapağımızı açtık. Şimdi içinden çıkartalım. Evet, cihazımızın kutusundan incelemeye başlayalım. Excalibur oyuncu güç budur demiş. Uygun fiyatlı. Bu fiyata ekran kartı olmayan bilgisayar da aldık Lenovo'nun. Mesela ThinkBook, ThinkPad de mesela bu fiyatta ama ekran kartı mesela yok. Daha harici bir ekran kartı yok. Destek hattı var. WhatsApp destek hattının olması çok iyi bir şey. Ulaşım çok kolay oluyor. Tebrik ederim bu yüzden. Diğer tarafını çevirdiğimiz zaman burada modelini ve falan yazmışlar. Bir de şu tarafından bakalım hangi özellikleri var diye. Bu arada sert bir düşüş oldu. Evet, burada verildiği bazı hizmetlerden bahsetmişler. Ömür boyu ücretsiz bakım. Bu aynı şekilde Türkiye'de satılan yerli bir marka olan Monster'da da var. Yerinde servis olayı varmış. Bu da gayet güzel. Biz daha önce hiç almadık ama bunun olması iyi bir şey. Jet servis. Daha hızlı geliyormuş servisi. Bunun yanında ürün de hemen geldi. Ertesi gün aldık. Sipariş verdik. Ertesi gün geldi. Turbo servis ve WhatsApp hizmet danışma hattı varmış. Cihazımızın kutusunda zaten fazla bir şey yazmıyor daha fazla. Bu arada Türkiye'de üretim olan cihazlar bunlar. Bildiğim kadarıyla, çünkü masaüstü cihazları Türkiye'de üretiyorlar. Az önce mesela güvenlik bandrolü açılmış demiştik ya. Bakın burada iki tane güvenlik bandrolü var. Daha önce açılmış olsa mesela bunlar da açık olurdu cihazın. Bunda güzel olmuş. Şimdi hemen kutumuzu açalım. Evet, cihazımızı şuradan şöyle şunları keserek başlayabiliriz. Aslında şuradan da elinizle kaldırabilirsiniz ama gerek yok, ben kaldırmayacağım. Direkt keseceğim. Falçatamla. Hadi bakalım içinden ne çıkacak. İlk defa ben de Excalibur alıyorum bu arada. Genelde Monster alıyorum. Bu da yerli bir marka. Monster'a göre biliyorsunuz Casper daha bilindik bir markamız. Oyuncu notebook'unda. Kullanan bir arkadaşım vardı. Ev arkadaşlarımdan biri kullanıyordu üniversitedeyken. Problem yaşamamıştı pek. Biz zaten bunu ofis kullanımı için aldık. Yani ofis bilgisayarı gibi kullanacağız. Şöyle koyalım. Önce kutuyu içeriğine bakalım. Kutusu bir şey kadar gösterişli değil. Monster'ın kadar. Ama içeriği Monster gibi muhtemelen. Bakın bir tane içinden flash bellek çıkıyor. Bu hoşuma gitti. Monster'dan da daha önce çıkmıştı. Şu kenarlara bakayım, bir şey var mı? Bakın boş. Boş ve burası da boş. Hepsini şuraya koymuşlar. Başka da bir şeyimiz çıkmıyor. Kapağı kapatalım. İçindeki her şeyi çıkardığımıza göre. Evet, bir adet adaptörümüz var. Yine adaptörler biliyorsunuz oyuncu bilgisayarlarında dev gibi oluyor. Bu markayı daha önce duymuş muydun Hakan?
Aynen. Güzel marka. FSP.
Yani çünkü güç kaynağımız bizim adaptörümüzü güç kaynağı gibi düşünün, bunda önemli. 19 volt 6.32 ampermiş. Güçlü olması gerekiyor çünkü oyuncu notebook'u güç tüketimi oldukça fazla. İçinden çıkan diğer şeylerimize bakalım.
Nelerimiz var? Casper ile ilgili garanti, bakın güncel tarih vurmuşlar. Garanti belgemize bizi bunu yollamışlar. 23 günü 2 yılda garanti süresi varmış. Bir de bunda ücretsiz bakım olayı varmış. Ücretsiz bakım dediği fan temizliği vesaire. G770.1030. Gayet güzel. Burada bir kullanma kılavuzu var. Bunda cihazın hakkında detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Bu da gayet güzel olmuş. Güzel bir şekilde hazırlanmış bir kılavuz. Bu ara güç kablosu. Bakalım hemen. Bu da yonca tipli. Genelde pek zor bulabiliyoruz bunları. Şunları bir kenara kaldıralım. İçinden bir de benim hoşuma giden Casper'ın bakın bu flash belleği ki cihazın bile burada şey yazıyor. Bunun içinde driverlar var. Ekran kartı driverları oyunda önem gösteriyor. 16 GB gayet güzel. USB 3.0 içi de mavi. Bu da yanında hediye olmuş oldu. Teşekkürler Casper'a buradan. Cihazımızın içine bir açalım bakalım neler varmış. Şöyle bir kaldırdığımız zaman yani şu klavyenin ben şeklini şemalini beğendim. Çerçeve kalınlığı da ince, ideal. Özellikle şu yanlar. Üst panel tabi kamera koyulduğu için çok inceltemiyorlar. Neden? Burada iki tane mikrofon deliğimiz, bir adet kameramız, bir adet de kameranın LED'i var. Bakın şurada. Kamera LED'i dediğimiz olay var. Yani iki adet mikrofonumuz bulunmakta. O yüzden çok inceltemiyorlar. Şurada ne var bilmiyorum ama burada marka yazıyor sadece. Muhtemelen burada da bağlantı panelleri vesaire olduğu için çok inceltemiyorlardır ama kenarları ince. Ama bana bir Monster'ın inceliğini vermedi ekran kalitesi olarak, bilmiyorum, biraz daha ince gibi gelmişti ama yeterince ince diye düşünüyorum. Burada bir metal hissi var ki metal istersen bak Hakan sen de. Ne diyorsun? Ya da sert plastik.
Plastik gibi. Sert plastik.
Burası plastik olduğu kesin.
O da plastik.
Ama burada bir metal hissi olan bir metal ya bu. Soğukluğunun insan hissediyor yani.
Doğru, soğuk ya.
Yani çünkü bu soğukluk hissini vermiyor normalde plastik.
Aynen.
Bakın şurası metal değil mesela. Burayı anlıyorsunuz. Burası mesela metal değil. Burayı da anlayabiliyorsunuz. Tuşların basımı gayet güzel. i5 10. nesil bir cihaz. Bu fiyata alabileceğiniz iyi bilgisayarlardan bir tanesi. Hadi çalıştıralım. Bakalım açacak mı? Cihazımız FreeDOS olarak geliyor. 16 GB RAM olması beni cezbetti. Dedik 16 GB RAM alalım. Aslında RAM önemli değil biliyor musunuz? Neden? Şurada checking media diyor. Media kontrol edin diyor. Ha, bu bilgisayar aldığınız işletim sistemi yok ya. Gidin bir tane bilgisayar bulun. Şunun içine <clears throat> işletim sistemini yükleyin. USB bootable yapın. Yani USB ISO'sunu indirip bunu yüklüyorsunuz. Sonra bilgisayara takıyorsunuz. Çatır çatır çalışıyor. Bakın cihazın BIOS'una girdik biz. İçinde Kingston'ın bir SSD'si varmış. Muhtemelen okuma yazma hızları da iyidir. M2'dir bu diye düşünüyorum. Şimdi cihazın genel özelliklerinden bahsedelim. Cihaz 10. nesil Intel'in i5 10300H'ı var.
Bu yanında FreeDOS gelmekte cihazımız. FreeDOS gelen bilgisayarımızda işletim sistemini kendiniz yüklemeniz gerekiyor. Bunun yanında 15.6 inç Full HD IPS bir LED ekrana sahip. Tabii şu an işletim sistemi kurulu olduğu için ise kurulu olmadığı için bunu gösteremiyoruz. Bunun yanında 16 GB DDR4 bir RAM'e sahip cihazımız. Depolamasını zaten göstermiştik. 256 GB'lık Kingston'ın bir şey varmış. Aslında içini açıp baksak daha iyi olur da şu an bakayım bir arka tarafına. İçi açılabilir durumdaysa açalım. Çok vidası yoksa. Bunun kapağı onboard. Yani tümleşik bir kapak, onboard değil de. Bunu sökmek biraz daha zaman alıyor ama sökelim senin için. Cihazın 2 kilo bir ağırlığı var. Cihazı sökmeden evvel size portlarını göstermek istiyorum. Bir adet Ethernet portu var. Gigabit Ethernet. Bunun yanında LED'lerimiz bulunmakta. Şuna Kingston kilidi deniyor. Bakın şu an tam parmağımla gösterdiğim. Mağazalarda falan kilitlemek için kullanılıyor. Ya da ofisinizde kilitleyebilirsiniz bunu çalmasınlar vesaire diye. 1 gigabitlik Ethernet portu. Bakın şurada bir LED var. Bu güç LED'i. Adaptörün takılı olduğunu gösterir. HDD durum LED'i, bilgisayarın açık olup olmadığını gösteren LED'imiz. Yine bu tarafta USB 3.0 ve ne var? Mikrofon, kulaklık giriş var. Aynı zamanda bir de micro SD kart girişimiz var. Bilgisayarın açtığımız zaman sol tarafında. Sağ tarafımızda ise mouse genellikle kullandığımız taraf oluyor bu taraf. Burada yine USB bir adet 3.0, bir adet Type-C, bir adet de HDMI girişi bulunmakta. USB giriş sayısını biraz daha artırılabilirdi diye düşünüyorum. Hani şu an bir tane Type-C, bir tane USB bulunmakta. Bir de HDMI var monitör bağlayabilmek için. Tabi bunların şöyle baktığınız zaman detaylı incelerseniz siz de göreceksiniz. Mesela Monster cihaz aldığınız zaman HDMI'nin yanına neye geliyor bir de? Display geliyor. Mini display portlara. Yani birden fazla ekranı rahat rahat bağlayabiliyorsunuz. Tabi burada bir HDMI bir de şu Type-C'den dönüştürücü bağlayıp burayı da HDMI'ye çevirebiliyorsunuz Type-C'den. Tabi fiyatı makul bir fiyat. 7850 TL'ye aldık biz. Bu fiyatta ekran kartı olmayan cihazlar satılıyor i5 ayarında. Hani iş bilgisayarlarında. Biz bunu hem ofis işlerinde kullanacağız hem de böyle çizim amaçlı kullanacaklar. Çizim, görüntüleme vesaire. Şimdi cihazımızı kurulumuna geçirmeden önce ben bir bunun için açacağım. Zaten biliyorsunuz FreeDOS bir ton kurulum videosu çektim. Şu USB belleği hazırlayıp çatır çatır kurarsınız kendiniz. Kanalda bolca var. Şurada ürünün tarihi de var. Bakın güncel bir cihaz. Excalibur G770. Üretim tarihi de 1. ayı 2020'ymiş. Daha yeni bir cihaz. Güzel. Bakalım hadi. Şu vidalarını açacağım. 4 tane altta vida var. 3 tane ortada. 3 tane de yukarıda. Toplam 7 tane vidamız var. Şöyle kartla kanıtlara kanıtlara bir yerinden girdim. Ben şurada bir yerde boşluk yakalayıp girdim. Kartı ile boşluklardan kanıttıra kanıttıra açıyoruz. Umarım şu şeylerin altında yoktur. Ki bunda yok gibi görünüyor vidalar. Yani şunlar çok zorluyorsa, açılmıyorsa eğer şuradan böyle kanıttıra kanıttıra açıyoruz. Ha, zorluyorsanız dediğim gibi şu şeylerin altında da vida olabilir.
Bandrol falan yok zaten. Problem olmaz. Ben neden bunun için açıyorum? Hem aldığım cihazın içine göreyim hem de güzel bir kutu açılımı olsun. Şuradan da kartı sokuyoruz. Buradan da kanıtlıyoruz. Buradan da her tarafını kartla açın. Yoksa problem yaşarsınız. Çentikleri kırılabilir. Arka kapağını kaldırdık. Bakın bandrol vesaire yok. Hani içini açabilirsiniz ama şuradaki çentikleri kartla kanıttırarak yapmanız gerekiyor. Benim de elim artık alıştığı için biraz hızlılaştım. O kadar çok cihaz açıyorum ki. Şimdi içine bakalım. Kullanılan RAM tek slotta 16 kullanmışlar. Çok güzel. Yani bunu 32'ye çıkartabilirsiniz. 8 8 16 olsaydı benim istediğim şey değil çünkü yani 8 8 16 yapacağına hiç yapmasın daha iyi. 8 yapsın daha iyi yani. Bakın şu an kullandıkları belleğe bakalım. Kingston belleğini kullanmışlar. Hakan bellek üreticisi mi Kingston?
Yok. Ama güzel ürünler.
Burada Tayvan malı olduğunu gösteriyor. DDR vesaire 16 GB gösteren bir şey var mı ibare? Yok. Belki şurada vardır. Bilmiyorum, okunuyor mu yazıları?
Şöyle yaklaştırayım. En son 16 yazı olabilir herhalde.
Burada. Ha, en son 16 şu 16'yı temsil ediyor. Ya da DDR4. DDR4 olduğu burada yazıyor mu?
Burada yaz.
Yazmıyor. Yani tek slot dolu, bunun yerine takalım. Üzerinde iyi kapatmamışlar, okunuyor. Bazen üzerine yapışkan falan yapıyorlar. Geçen aldığımız Lenovo'larda vardı. Lenovo ThinkBook'ta. Wi-Fi kartı var. Wi-Fi kartının DDR vesaire böyle genelde aynı. Benim anladığım kadarıyla Wi-Fi kartı standart oluyor herhalde. Onun dışında neler var inceleyebileceğim. Şöyle uzaktan bir durur kendiniz bakar bilirsiniz. Bunda kullanılan malzemelere bakalım. İki tane RAM slotu olduğunu söylemiştim. Bir tane 16 slot kullanmışlar. Ekstra buraya 8 de takabilirsiniz, 16'da. 8 takarsan olur, 24 olur. 16 takarsan 32 olur. Bunun muhtemelen 32'ye kadar desteği vardır. Anakartı biliyorsunuz Casper kendi markasını vuruyor zaten. Anakartı da kendi üretiyordur. M2 kullanmışlar. Yine o da Kingston. Okuma yazma değerleri üzerinde var mı? Hemen şöyle bir çevirip bakayım sizler için. Hakan, sen görüyor musun okuma yazma değerlerini? Ben pek şey yapamadım.
İyi, üzerine yazmıyor okuma yazma değerleri ya.
Ama modelini aratıp okuma yazma değerlerine ulaşabilirsiniz. Yani videoyu burada durdurup şu an tam olarak model görünüyor. Kingston'ın hangi modeliymiş? SA 400 M8 240 değil mi? Samsun Adana 400 Muğla Bursa ya da M8 mi olabilir? M8 evet. Samsun Adana 400 M8'miş arkadaşlar bunun modeli. Biraz da bozuk gösteriyor. Odaklanma olmuyor bu kadar yakından. Olduğu kadar. Bir M2 kullanılmış. M2'nin slot girişi burada. Biraz uzun bir M2. Normalde kısa M2'ler de var. İki tane fan var. İşlemcimiz nerede Hakan? Göster bakayım arkadaşlara.
Burada.
Olması gerekiyor.
Evet, soğutma boruları yardıma gidiyor. Mesela masaüstü bilgisayarlarda işlemci bunun altında olur ya, bunun altında değil. Bakın burada soğutma şeyleri var, boruları var. Buradan hava buraya gidiyor. Bu da zaten iletken, ısıyı iletiyor buralara. Bu da buradan vurup sıcak havayı arkadan çıkartıyor. Arkada da zaten fan delikleri vardır. Yani buradan vurduğunca arkadan hava deliklerinden çıkıyor. Wi-Fi kartı olarak muhtemelen Intel kullanmışlardır ya da Broadcom kullanıyorlar eskiden.
İyi.
Şu an Intel daha sık kullanılıyor. Burada şeyleri var. Wi-Fi kartının AB antenleri var. Anten kabloları. Onun dışında burada entegrelerimiz bulunmakta. MOSFET'ler, kondansatörler vesaire. Ha bakın M2'nin haricinde bir de ne var burada? Bakın kablosu da var. Ekstra bir SATA bağlayabilirsiniz. 1 TB'lık bir ne bağlayabilirler rakamına?
SSD, SATA SSD bağlanabilir.
SSD veya SATA normal HDD'de bağlayabilirler. 2,5 inç olması yeterli. Bakın buraya. 2,5 inç boyutunda her türlü HDD'yi bağlayabilirsiniz. HDD, SSD vesaire bunlar bağlanabilir. Bataryamız kaç miliampermiş? 4550 miliampermiş. Oyun laptopu için biraz düşük. Ekran kartı var ya. Batarya öldüğü zaman yine slotlu. Vidalarını şuradan kenarlarından bataryanın vidalarını çıkartır. Bataryasını da yenileyebilirsiniz. Evde kendiniz yapabilirsiniz yani. Baksanıza. Yani gördüğünüz gibi. Başka ne diyeyim? Çift fan var yani, double fan.
O iyi olmuş.
Burada bir ekran kartı var. Şu ekran kartı muhtemelen GPU olması lazım.
Ama onun sorması gerekmez mi?
Hakim değilim yani. Hı?
Onun sorması gerek sonuçta, o da ısınıyor.
Böyle ısınma olabilir mi bilmiyoruz ama kutu açılımı yapmışken içini açmadan da olmaz dedik. Sizler için içini de açtık cihazı. Çünkü hiçbir yerde böyle bir inceleme göremezsiniz. Neden? Adam alıyor, inceliyor, içini açmıyor. Biz almışken hem kendimiz ne aldığımızı daha iyi öğreniyoruz, biliyoruz. Hem de ürünler geldiği zaman bakabiliyoruz. Şurada bakın USB portları için olan bir kısım. Sen üzerinde anlatabilirsin Hakan. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Belki burada ekran kartı olabilir ya. Hem işlemci hem ekran kartı.
İkisi yan yana olabilir mi diyorsun?
Olabilir.
Bakın biz bu konu hakkında bilgi sahibi değiliz. O yüzden yanlış bilgi vermeyelim. Bence burada işlemci şu ekran kartı olabilir.
Onun sorması gerekir ya.
Masaüstü <laughs> bilgisayarlarda Hakan hakim olayı ama bunda ben de çok hakim değilim o da.
Laptopta pek.
MOSFET'leri, entegreleri, USB bağlantıları, Wi-Fi bağlantıları şu an açık ve net bir şekilde gözükmekte. Hani buradan kendiniz videoyu durdurup da duraklatarak da inceleyebilirsiniz model numaralarını vesaire. Bizlerin amacı sizlere bilgisayarın görünmeyen taraflarını da göstermek. Klavyenin aydınlatmasını çok beğenmedi Hakan. Klavye aydınlatması karanlıkta fena değil ama kasa tasarımı olarak hani standart bir kasa tasarımı.
Çok sönük kalmış ya.
Soğutma sistemi olarak diğerlerinden de çok büyük farkları göremedim ben. İki fan oluyor zaten laptopta. Üçüncüyü de zaten biraz zor sığdırırsın. Kasa yapısı itibariyle fena değil.
Bunun yanında bataryamızı da buraya konumlandırmışlar. Bunların hepsi soketli olması sebebiyle değiştirilebilir. Sizin genellikle müdahale edeceğiniz kısımlar RAM kısmı, batarya kısmı, M2 kısmı, bir de HDD kısmı, SATA HDD. Burası SATA girişimi deniyor Hakan buna.
Evet, SATA.
Başka bir adı var mı literatürde?
Yok.
Yani ben de SATA diye söylüyorum da şimdi yanlış bir şey söylemeyelim. YouTube'da genelde incelemeleri Hakan takip ediyor.
2,5 inç.
Yani ben doğru 2,5 inç SATA, yani bunun hakkında daha fazla bilgi verebileceğiniz bir şey yok.
Standart şey giriş var burada zaten.
Wi-Fi kartına belki müdahale edebilirsiniz, değiştirmek isterseniz. Bunlar eski bilgisayarlarda oluyor. Çok eski bilgisayarlarda yeni işletim sistemi attınız Windows'un. Wi-Fi çalışmayabiliyor, kamera çalışmayabiliyor. Bunlar neden? Çok eski kalıyor donanım. Yeni yazılımı da adamlar o donanım için Windows 10 driver'ını atmıyor. Ne oluyor? Çalışmıyor. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize bakın. Ben videoyu burada bitiriyorum. Casper Excalibur ülkemizin bir markası. Fiyat performans anlamında iyi olabileceğini düşündüğümüz için bunu aldık. Yine sizlere de tavsiye ederim aslında. Ya Monster alın ya Casper Excalibur, ülkemizin sonuçta üretim tesisleri olan bir şirket.